Zaman bir kum saati gibidir kızım. Ağır ağır geçer. Kumlar biter ve kumların nasıl bittiğini merak edersin. Tekrardan çevirmek istersin bu saati. Hayatta bazı şeylerin tekrarı olmaz. Zaman hayattır. Zaman servettir. Geri dönüşü olmayan, tekrarlanamayan şeydir zaman. Hoş geldin dünyamıza kızım. Hoş geldin prensesim. Hoş geldin meleğim. Zamanımıza hoş geldin. Zaman dediğimiz şey öyle ya da böyle geçer. Ama sevdiklerinle bambaşka geçer. İşte bu yüzden kıymetlidir. Hoş geldin kıymetlim. Dünyanın en kutsal duygularından biridir insanın yavrusuna kavuşması. Bedeninin bir parçasına, etine, tırnağına, maneviyatına. Güneşim, ilk göz ağrım, nefesim, uyanışlarımın en güzeli, gülen yüzüm, mutluluğumuz. Seni anlatmak için kelimelere anlam katamadığım, telaffuzu olmayan varlığım. İsmin gibi olasın meleğim. Sen dünyaya gelince ben en çok sevmeyi öğrendim. Doyasıya, içine sokarcasına, her şeyden vazgeçercesine sevmeyi öğrendim. Seni ilk kez göğsüme koyduklarında sıcaklık ne demekmiş onu öğrendim. Senin sıcaklığını aylar sonra düşündüğümde hala sağ kolumda hissettiğim aynı sıcaklıktaki sıcaklığını. Uykusuzluk ne demekmiş öğrendim. İlk doğduğunda her yarım saatte bir uyanıp nefesini dinlemeyi, seni mışıl mışıl uyurken seyretmenin dünyadaki en tatlı uykuya bile bedel olduğunu, uykusuzluktan keyif almayı, sahip olmayı, dünyadaki her şeye sahipmişçesine gururla bakmayı, bir mucize meydana getirmenin ve ona sahip olmanın muhteşemliğini, Kendinden başkasının sorumluluğunu almayı ve bunun nasıl da heyecan verici ve korkutucu olabileceğini. Hayatta ilk defa başarabilecek miyim sorusunu sormayı. Gülmeyi öğrendim sonra. Gerçek bir kahkaha atmayı, seninle gülmeyi. Anlamsız şarkılar söylemeyi, beraber dans etmeyi. Bir gülüşün için sahip olduğum her şeyi feda edebilirim demeyi. Yaramazlık yaptığında sabretmeyi öğrendim. Bu çok zor olsa da arka odaya geçip sinirim geçince yanına gelerek sana gülümseyebilmeyi. Uyuman için gözünün içine bakıp fazla uyuduğunda ise kokunu özledim. Özlemeyi öğrendim. Sen yerde oyuncaklarınla oynarken bile kucağımda olmayı özledim. Mutluluğu öğrendim. Delicesine mutlu olmayı. Her akşam kafamı yastığa koyup şükretmeyi. Huzuru öğrendim. Sen yatağında uyurken odamıza yayılan bebek kokusundaki huzuru. Acele etmeyi öğrendim. Yemek yaparken, duş alırken hayatı acele yaşamayı ve geri kalan tüm zamanımı sana verebilmeyi öğrendim. Gözyaşının içimi nasıl da acıtabileceğini, ağlamaman için her türlü şaklabanlığı yapabileceğimi öğrendim. Kıskanmayı öğrendim. Herkesten ve her şeyden kıskanmayı. Seni kimseyle paylaşamayacağımı. Annemi anlamayı. Ona kızmamayı ve teşekkür edebilmeyi öğrendim. Zamanın acımasızlığını öğrendim. Şimdilerde tek bir bacağının bile içine sığmayacağı küçücük tulumlarının bir gün bana bu yazıları okutabileceği kadar anlamlı olduğunu, zamanın geçtiğini, senin büyüdüğünü ve gözümüzün önünde büyümeye devam edebileceğini ve geçen hiçbir anın geri gelmeyeceğini. Hayat ne demekmiş? Yaşamak ne demekmiş? Sen gelince öğrendik meleğim. Doğum günün kutlu olsun güneşim. Doğum günün kutlu olsun meleğim. Doğum günün kutlu olsun prensesim. Doğum günün kutlu olsun profesör.
Profesör diyorum. Bazı arkadaşlar soruyor. Neden profesör diyorsun? Bir anlamı mı var? Sadece maneviyat diyorum. Ama yürekten kalben inandığımı da söylüyorum. Bu yüzden ismin Güneş. Her zaman sana duam şudur kızım. Önce takvanla Allah'a layık bir kul olasın. Sonra anne babana hayırlı bir evlat olasın. Ve sonra vatanımıza, milletimize hayırlı bir insan olasın. İsmin gibi çevrendeki insanlara ışık saç, ilim saç, bilim saç. İsmin gibi, ışığın gibi aydınlat kızım. Seni çok ama çok seviyoruz kızım. İyi ki hayatımızdasın. İyi ki doğmuşsun meleğim. yirmi iki Haziran iki bin on altı Günlerden çarşamba. Baban Ersin Güven.